<clears throat> Cumhurbaşkanımızın <clears throat> değerlendirmeleriyle ilgili maalesef bir takım yanlış açıklamaların yapıldığını da görüyoruz. Bu çerçevede bütün bir süreci yakından takip ettiğimizi, bütün bu meselelerle doğru cevapların verilmesi ve doğru cevapların yerli yerine oturtulması bakımından gereken çabayı ortaya koyduğumuzu ifade etmek isterim. Tabii Türkiye'nin içerisinde de muhalefet partilerinin çeşitli açıklamaları oluyor. Bu açıklamalarda maalesef şimdiye kadar büyük yanlışların olduğunu gördük. Bu şimdiye kadarki Türkiye'nin yürüttüğü politikanın dışında bir takım yakıştırmalar, hatta suçlamalarla yürütülen bir yaklaşımdır. Bunlara da gerekli cevapları vereceğiz. Sizin bazı sorularınız varmış bu konuyla ilgili olarak. Bu konuyla ilgili direkt sorularınıza geçeyim, onları alayım, onların üzerinden ben değerlendirmelerime devam edeyim.
Efendim, C H P Genel Başkanı Özgür Özel, İran'ın bölgede zayıflatılması, mezhep savaşlarının çıkması, İsrail'in güçlenmesi ve güvenliğin sağlanması Ankara'nın önceliği olmamalıdır ifadelerini kullandı. Durumu nasıl değerlendirirsiniz?
Sayın Özgür Özel'in dünkü grup konuşmasını izledik. Ee, bu ifadelerini de duyunca doğrusunu söylemek gerekirse bir daha bakma ihtiyacı hissettim. Ee, ve daha sonra tekrar bakarak e, bir hata yapmamak için de tam olarak hangi cümleyi söylediğini tekrar değerlendirdik. Ve gördüğümüz şudur: Türkiye Cumhuriyeti'ne değil de başka devletlere söylenecek sözleri Sayın Özgür Özel e, tutuyor, e, Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı söylüyor. Türkiye'nin ne İran'ı zayıflatmak, ne İran'ı güçlendirmek, ne herhangi bir devleti zayıflatmak, ne herhangi bir devleti güçlendirmek gibisinden bir motivasyonu bölge politikası olarak yok, Suriye'de de yok. Burada aynı şey Rusya için de geçerlidir. Ne zayıflatmak, ne güçlendirmek gibisinden. Orada bulunan varlığımızın neye dönük olduğunu defalarca ifade ettik. Biz orada herhangi bir e, gruba karşı ya da herhangi bir devlete karşı bir pozisyon içerisinde bulunmuyoruz. Türkiye'nin meşru çıkarlarını ve milli güvenlik ihtiyaçlarını karşılamak için orada bulunuyoruz. Suriye devletinin zayıflamaya girmesiyle birlikte sınırımızın çok yakınına terör örgütlerinin yaklaşmasından sonra bu yaklaşmanın neticesinde özellikle belli bir derinliği korumak maksadıyla bu derinliğin korunması için e, Fırat Kalkanı ve diğer harekatları, Zeytin Dalı harekatlarını yaptık. Şimdi burada enteresan olan şudur, birkaç hattan gidiliyor. Birincisi bu söylediğiniz gibi işte bahsediliyor. E, maalesef Sayın Özgür Özel'in böyle bir cümle kurmuş olması ana muhalefet partisi liderinin büyük bir sorumsuzluktur. Yani Türkiye'nin Cumhuriyeti'nin herhangi bir devleti, komşu devleti ya da bölge devletini zayıflatmak üzere ya da güçlendirmek üzere orada bulunduğunun söylenmesi başlı başına bir basiretsizlik ve sorumsuzluktur. Yine orada şöyle bir ifade kullanıyor. İsrail'in hakimiyetinin güçlendirilmesi için de herhangi bir adım atılmamalıdır diye. Yani bu Cumhurbaşkanımıza, partimize, Cumhur İttifakı'na, hükümetimize e, bunun söylenmesi herhangi bir şekilde akıl dışılıkla ancak tarif edilecek bir e, durumdur. Burada şimdiye kadarki duruşumuzu ve hedeflerimizi net bir şekilde söyledik. Ama şimdi dışarıdaki bazı odaklar belli devletlerin diliyle konuşarak, belli devletlerin tezini dillendirerek Türkiye Cumhuriyeti'ni suçluyorlar. Maalesef bunun bir takım içerideki yansımalarını da görüyoruz. Ama Sayın Özgür Özel'in konuşmasında Türkiye'yi suçlayan bütün devletlerin ve odakların bütün görüşleri bir koleksiyon haline getirilmiş ve ana muhalefet partisinin liderinden hükümetimize dönük bir suçlama haline getirilmiş. Bu son derece yanlış bir şeydir. Türkiye'nin orada varlığı herhangi bir devletten yana ya da herhangi bir devlete karşı değildir. Türkiye Cumhuriyeti'nin güvenliğini korumak ve meşru haklarını korumak için de uluslararası hukuktan kaynaklanan bir zeminde bu faaliyet yürütülmektedir.
Halep'teki hareketlilikle ilgili muhaliflerin arkasında Türkiye'nin olduğu iddiaları var. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi dışarıdan yapılan bazı açıklamalarda ve Türkiye'nin içindeki bazı yorumları da bunu ifade ediyorlar. Bu son hareketliliğin arkasında Türkiye'nin bulunduğu ve Türkiye'nin bunu tahrik ettiği şeklinde. Buradan net bir dille söylüyorum. Bunların hepsi gerçek dışıdır. Bunların hepsi yalandır. Türk, e, Suriye'de arzu ettiğimiz şey herhangi bir şekilde oradaki e, şiddetin yükselmesi ya da çatışmaların artması değildir. Burada kaynaklanan durum şimdiye kadar Astana süreçlerinde, Keseb'de defalarca uyarısını yaptığımız gibi Suriye'nin iç dinamiklerinden kaynaklanan bir e, tablo var orada. Nedir bu tablo? Bu Suriye'nin iç dinamiklerinden kaynaklanan tablo. Biliyorsunuz beş Mart iki bin yirmide Moskova Mutabakatı gerçekleştirildi. Astana süreçleri devam etti. Soçi Mutabakatı oldu. Bütün bunların ortaya çıkardığı bir tablo vardı. Nedir o da? İdlib'de gerginliği azaltma bölgesi söz konusu olacak. İkincisi M dört M beş karayolunun altı kilometre kuzeyinde ve altı kilometre güneyinde herhangi bir şekilde bir unsur bulunmayacak. Orası güvenli bölge olacak şeklindeydi. Ama şimdiye kadar gerek rejim tarafından gerek başka unsurlar tarafından İdlib gerginliği azaltma bölgesine çeşitli saldırılar yapıldı. Moskova Mutabakatında ve diğer mutabakatlarda ve Astana süreçlerinde ortaya koyulan belirlenmiş alanların ihlal edilmemesine dönük ilke kararları şimdiye kadar defalarca ihlal edildi. Ve burada çok ciddi sivil kayıplar e, gerçekleşti. Dolayısıyla biz buradaki tansiyonun yükseldiğini, Bu oluşan saldırılara karşı bir reaksiyonun doğuraca, doğ, ortaya çıkacağını gördük ve defalarca bu e, Cumhurbaşkanımız tarafından ve diğer yetkili arkadaşlarımız tarafından muhataplarına ifade edildi. Yani bu gerginliği azaltma bölgeleriyle ilgili daha önce beş Mart iki bin yirmide varılmış mutabakat çerçevesinde belirlenmiş alanlarla ilgili ihlallerin durdurulması gerektiği, hiç kimsenin buradaki çatışmasızlığı herhangi bir şekilde bir zaaf zannederek karşı saldırılar gerçekleştirilmemesi gerektiğini, bunun başka bir takım reaksiyonlar doğurabileceği. Nihayetinde işte gelinen noktada böyle bir reaksiyon oluştu. Bunu Türkiye'nin tahrik ettiği ya da Türkiye'nin bunu desteklediği türünden açıklamaların tamamı gerçek dışıdır, tamamı yalandır. Tam tersine Türkiye, İdlib gerginliği azaltma bölgesindeki kurallara, ilkelere uyulması gerektiğini ve herhangi bir şekilde burada bir çatışma ya da herhangi bir şekilde karşı karşıya gelme gibi bir durumun ortaya çıkmaması gerektiğini, mevcut daha önce mutabakatlarda karar verilmiş, Astana süreçlerinde teyit edilmiş statünün korunması gerektiğini Türkiye defalarca ifade etti. Bunu da sadece bir tarafa ifade etmedi Türkiye. Bugünkü hareketliliğin bütün taraflarına da ifade etti. Ve telkini bu yönde olmuştur Türkiye'nin şimdiye kadar. Dolayısıyla şimdiki tabloda Türkiye bunu tahrik etti ya da Türkiye bunu destekledi gibisinden bir şeyin. Şimdi bakıyoruz mesela bazı devletlerin sözcüleri tarafından bunlar ifade ediliyor. Fakat bu ifadelerin birebir Türkiye'nin iç politikasında hükümetimize muhalefet yapmak için Cumhurbaşkanımıza dönük olarak kullanılması son derece manidardır. Bunların hiçbir gerçekliği yoktur. Bizim buradaki pozisyonumuz açıktır. Bir, İdlib gerginliği azaltma bölgesindeki kurallara uyulsun. İki, bahsettiğimiz gibi M dört M beş karayolunun altı kilometre kuzey ve güney derinliğindeki bu statü korunsun şeklindeydi. Ama maalesef rejimin ve diğer unsurların oralara saldırıları neticesinde, Y P G'nin, P Y D'nin işte saldırıları, terör örgütünün saldırıları neticesinde şimdiye kadar defalarca uyarmamıza rağmen maalesef bu tablo ortaya çıkmıştır. Bizim herhangi bir şekilde Suriye'nin içindeki çatışmaların yükselmesi şeklinde bir yaklaşımımız ve değerlendirmemiz yoktur. Tam tersine bugün de Astana sürecindeki devletlerle bu meselenin nasıl çözüleceği konusunda Cumhurbaşkanımız ortak çalışma iradesini aynen korumaktadır.
E, terör örgütlerinin Suriye'deki hareketliliğine Türkiye nasıl yaklaşıyor efendim?
Şimdi arkadaşlar daha önce varılan mutabakatlarda bir, e, iki tane talebimiz vardı. Birincisi Tel Rifat ve Münbiç'ten terör örgütünün çıkarılması. Tel Rifat ve Münbiç'ten terör örgütünün çıkarılması konusundaki bize verilen sözler yerine getirilmedi. İkincisi Sayın Cumhurbaşkanımız defalarca ifade ettiler. Türkiye sınırından itibaren Suriye tarafına doğru otuz kilometre derinlikte herhangi bir ülkemize karşı faaliyet gösteren silahlı unsur ve terör örgütü görmek istemiyoruz diye.
Burada şimdiye kadar bize verilen söz çerçevesinde ne Tel Rifat'tan ne Münbiç'ten bu terör unsurları çıkarılmadı. Dolayısıyla bu terör örgütlerinin oradaki varlığı Türkiye Cumhuriyeti'nin güvenliğine ve meşru haklarına dönük bir tehdittir. Verilen sözler tutulmamıştır. İkinci olarak şu bilgiyi net bir şekilde biliyoruz. Rejim bugün ortaya çıkan bu son hareketlilikten sonra, son çatışmalardan sonra terk ettiği yerlere P K K terör örgütünü davet etmektedir. P Y D'yi davet etmektedir oraya ve rejim kendi kontrolündeki yerleri bu terör örgütüne teslim etmektedir. Bu da rejimle terör örgütü arasındaki işbirliğini net bir şekilde gözlerimizin önünde gerçekleştirmektedir. Dolayısıyla bizim buradaki önceden beri pozisyonumuz Tel Rifat ve Münbiç'te herhangi bir şekilde terör örgütünün varlığını görmek istemiyoruz. Çünkü burada hem ülkemize dönük bir tehdit oluşturuyorlar, hem sivilleri öldürüyorlar, hem de e, burada e, başka çatışmaların doğmasına yol açabilecek bir takım gerginlikler oluşturuyorlar. Şimdi ikinci mesele de Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği otuz kilometre derinlik meselesi. Bu bizim kırmızı çizgimizdir. Yani bu otuz kilometre derinlik meselesi Türkiye'nin durduk yere karar verdiği bir mesele değildir. Ülkemize dönük tehditler söz konusu olduğunda bu tehditler çerçevesinde e, bu terör örgütlerinin bu sınırın dışına atılması ve bu konuda da bütün ülkelerle, burada bulunan ülkelerle bir mutabakat sağlanmıştır ve bu mutabakat çerçevesinde bu beyanımız karşı tarafa bildirilmiştir. Dolayısıyla rejimin bir takım yerleri kendi kendisine gidip terör örgütüne teslim ettiğini görüyoruz. P K K'ya teslim ettiğini görüyoruz. Bu işbirliğinin fotoğrafını net bir şekilde çekiyoruz. İki, Tel Rifat ve Münbiç'te herhangi bir şekilde terör varlığı istemiyoruz. Üç, otuz kilometre derinlikte herhangi bir şekilde ülkemizi tehdit edecek herhangi bir silahlı terör örgütü varlığına müsaade etmeyeceğimizi ifade ediyoruz. Onun dışında bizim herhangi bir şekilde e, Suriye'nin toprak bütünlüğüyle ya da diğer meselelerle herhangi bir sorunumuz yoktur. Tam tersine Suriye'de kapsayıcı bir hükümet olsun ve toprak bütünlüğü korunsun arzusundayız.
Efendim, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Suriye Devlet Başkanı Esed'e daha önce bir çağrısı olmuştu. Bu çağrı bugün de geçerli midir?
Şimdi Cumhurbaşkanımız biliyorsunuz çok yakın zamanda e, pek çok ziyaret gerçekleştirdi. Kazan'da BRICS toplantısına katıldı. E, Kırgızistan'da yine Türk devletleriyle bir araya geldi. Suudi Arabistan'da e, İslam İşbirliği Teşkilatı üyeleriyle bir araya geldi. Balkanları ziyaret etti. Brezilya ziyareti oldu, G yirmi ziyareti. Bütün bu ziyaretlerden dönüşlerinde gazeteci arkadaşlar Suriye meselesini sorduklarında Sayın Cumhurbaşkanımız e, Esad'la bir araya gelerek bir normalleşme sürecini başlatmanın gerektiğini, burada yabancı bir takım devletlere ve unsurlara fırsat vermeden bu bölgedeki meseleleri kendi kendimize çözmemiz gerektiğini, Suriye'nin toprak bütünlüğünün ancak bu şekilde korunacağını ifade ettiler. Şimdiye kadar da biliyorsunuz bugünkü noktaya gelinceye kadar da defalarca e, rejime yapılan çağrı şuydu. Yani muhaliflerle bir araya gelsin ve şu anda ana gerginlik hattı küçülmüş ve daralmış devlet egemenliğiyle oradaki, orada oluşmuş bölgeler arasındaki, çeşitli hakimiyet bölgeleri arasındaki gerginliktir. Dolayısıyla bir araya gelinsin ve kapsayıcı bir hükümet kurularak e, Suriye birlik bütünlük içerisinde yoluna devam etsin. Bizim burada herhangi bir şekilde yayılmacı bir takım arzularımız olduğunun söylenmesi baştan sona yalandır. Herhangi bir şekilde komşularımıza dönük yayılmacı ve çatışmacı bir arzu içerisinde değiliz. Tam tersine hepsinin toprak bütünlüğü korunsun, kapsayıcı bir devlet modeliyle yollarına devam etsinler. Burada sivil ölümlerin olmasını arzu etmiyoruz. Tabii Türkiye açısından da iki noktada hassasiyetimiz var. Birincisi, Türkiye'ye dönük olarak herhangi bir şekilde bir güvenlik tehdidi oluşturulmasın. Bugün bu Tel Rıfat ve Münbiç meselesinde böyleydi. Tel Rıfat temizlendi. Münbiç meselesini takip ediyoruz. İkincisi de otuz kilometre derinliğimizde bunu görmek e, herhangi bir şekilde istemiyoruz. Ve şu anda en büyük hassasiyetle takip ettiğimiz konulardan bir tanesi de herhangi bir yeni göç dalgasının ülkemize dönük olarak oluşmamasıdır. Bununla ilgili olarak e, bir şey içerisindeyiz, e, gayret içerisindeyiz. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın çağrısı bugün de tabii ki geçerli ve burada esas mesele bu gerginlikler bitsin. Suriye rejim muhaliflerle birlikte kapsayıcı bir hükümet modeli oluştursun ki Astana süreçlerinde, Cenevre süreçlerinde bunlar çok konuşuldu ve Suriye bu şekilde birlik bütünlüğünü Suriye halkının iradesi çerçevesinde korusun istiyoruz.
Ben sahadaki son gelişmeler de göz önüne alındığında bundan sonraki süreçte Türkiye'nin diplomasi çabaları ne şekilde ilerleyecek? Teşekkür ederim.
Şimdi tabii Sayın Cumhurbaşkanımız bütün muhataplarına, yani bu Suriye konusundaki muhataplarıyla ilgili olarak bu mesajları veriyor ve Astana süreci formatında Dışişleri Bakanlarının ve İstihbarat Başkanlarının bir araya gelip bu süreci değerlendirmesiyle ilgili bir irade ortaya koydular. Bu gerçekleşecek. Bunun tabii gerçekleşmesi oturulup bir masanın etrafında herkesin olayı nasıl gördüğünü anlatması bakımından son derece önemlidir. Yine Sayın Cumhurbaşkanımızın verdiği mesaj, ülkemize dönük bu terör tehdidinin bertaraf edilmesi konusunda kararlılığımızdır. İkincisi, Suriye'nin içindeki çatışmaları yükseltecek, Suriye'nin içindeki çatışma ortamını tahrik edecek herhangi bir meselenin içerisinde Türkiye'nin olması söz konusu değildir. Çünkü biz burada gerçekten işte rejimin e, muhalefetle bir araya gelerek kapsayıcı bir şekilde bu süreci yürütmesi gerektiğini düşünüyoruz. Nitekim şimdiye kadar daha çok kısa zaman öncesine kadar, yani haftalar öncesine kadar Sayın Cumhurbaşkanımızın Esad'la e, görüşüp bu meseleyi bölge ülkesi olarak, komşu ülke olarak e, çözmemiz gerektiği konusundaki iradesi aslında bizim herhangi bir oradaki herhangi bir gruba dönük tahrik vesaire ya da çatışma artırıcı ya da çatışma destekleyici ya da çatışma üretici bir pozisyon içerisinde olmadığımızı göstermektedir. Burada yayılmacı bir yaklaşım içerisinde olduğumuzun söylenmesi baştan aşağı yanlış bir yaklaşımdır. Şimdi şunu da duyuyoruz tabii. İşte Türkiye, bazı muhalefet partileri bunu söylüyor. Ama bu büyük bir siyasi idraksizliktir bu söylenen. Diyorlar ki Türkiye burada bir takım grupları tahrik ederek Suriye devletinin zayıflamasına yol açıyor. Bu da İsrail'in işine yarıyor. Yani bu baştan aşağı bir takım başka odaklar tarafından, başka devletlerin resmi haber ajansları tarafından Türkiye'ye dönük kara propaganda olarak üretilmiş, başka devletler içerisindeki bir takım gruplar tarafından Türkiye'ye dönük kara propaganda olarak üretilmiş sözlerin bizim bir takım muhalefet partilerinden duymamız son derece üzüntü vericidir. Bu gerçek bir siyasi idraksizliktir. İkinci bir konu şudur. Ee, işte deniyor ki bu gelişmeler çerçevesinde yine birileri Türkiye'nin bu çatışmaları tahrik ettiğini söyleyerek bunun neticesinde buna yol verenler yarın bir gün orada P Y D, P K K terör devletçiği kurduracaklar diye. Burada birden çok yanlış var. Birincisi, Türkiye bu meselenin herhangi bir e, tahrik edeni değildir. Herhangi bir şekilde çatışmanın yükseltilmesiyle ilgili bir pozisyonumuz ve değerlendirmemiz yoktur. Yakın zamana kadar Sayın Cumhurbaşkanımızın Esad'la görüşelim ve bu normalleşme sürecini başlatalım iradesi bunun en büyük delilidir ki Sayın Cumhurbaşkanımız son bir iki ay içerisinde bunu defalarca ve en yüksek şekilde ifade etmiştir. Ama Esad tarafı bu konuda e, maalesef ağır kalmıştır, yavaş kalmıştır. Kapsayıcı bir takım e, diplomatik girişimler oluşturma konusunda maalesef yeteneksizlik göstermiştir. Şimdi Suriye'nin iç dinamikleri içerisinde İdlib gerginliği azaltma bölgesine son iki yıldır, ondan öncesinden de çok yoğun saldırılar olduğunda bu görüldü Türkiye tarafından ve muhataplarımız uyarıldı. Her kademede uyarıldı. Ve denildi ki bakın bu yarın bir gün başka çatışmalara yol açabilir. Bunlar yapılmasın. Nitekim M dört M beş karayolunun altı kilometre kuzey ve güneyindeki durumun ihlal edilmesi, statünün bozulmasının yeni çatışmalara yol açacağını gördük. E burada gerçekleşen sivil kayıplarla ilgili e, hassasiyetlerimizi şimdiye kadar belirttik. Bunun geleceği görülmüştür ve uyarılmıştır. Tam tersine Türkiye'nin şimdiye kadarki çabası Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ortaya koyulan diplomatik çaba meselelerin bu noktaya gelmemesi yönündedir. Bunun tam tersinin yapıldığının söylenmesi hem Türkiye'ye haksızlıktır. Hadi bunu bir takım devletlerin, bir takım ajansları, bir takım grupları, yorumcuları yapar. Ama Türkiye'nin içindeki bir takım muhalefet partilerinden bunun bu şekilde ifade edilmesi son derece yanlıştır. Şu anda bizim odaklandığımız konu birincisi Esad rejimi muhaliflerle bir araya gelip bir kapsayıcı hükümet modeli oluşturursa bu çatışmalar bitebilir. İkincisi Tel Rıfat, Münbiç gibi daha önceden beri vurguladığımız yerlerde terör varlığı görmek istemiyoruz. Ülkemize karşı faaliyet yürüten. Üçüncüsü sınırımızdan otuz kilometre derinlik içerisinde bir terör varlığı görmek istemiyoruz. Suriye'nin içerisinde Suriye halkının her hangi kesiminden olursa olsun sivil kayıpların yaşanmasını istemiyoruz. Ve tabii ki Türkiye'ye dönük bir göç dalgasının olmasını asla arzu etmiyoruz. Bütün tedbirlerimiz, kurumlarımızın e, çalışmaları bu şekildedir. Burada bir yayılmacılık anlayışı içerisinde olduğumuzu iddia eden bütün devletlere de bunu ifade ediyoruz. Burada e, bunun en son söyleneceği, hatta hiç söylenmeyeceği ülke Türkiye'dir. Yani kimin ne yaptığını görüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız burada bütün taraflara e, öncelikle Astana süreci formatında olmak üzere meseleyi beraber çözmek için bir irade ortaya koyulması gerektiğini, diplomatik çabanın ortaya koyulması gerektiğini ifade etmiştir. Ve bu çerçevedeki faaliyet bundan sonrasında da yürütülecektir. Ama muhalefet partilerinin grup konuşmalarında ortaya koyduğu yaklaşımların, Sayın Cumhurbaşkanımıza dönük suçlamaların, hükümetimize dönük suçlamaların aslında bir takım başka devletlerdeki bir takım asimetrik odakların Türkiye'ye dönük suçlamalarıyla birebir benzerlik göstermesi maalesef çok üzücüdür. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun.